Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Adil Kılıç. Sizin kanalınız Çoban Çayı'na hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bizi soracak olursanız şükürler olsun bizler de iyiyiz. Evet arkadaşlar, halen abone olmadıysanız lütfen abone olun, beğenmeyi unutmayalım. Arkadaşlar bugün farklı bir şey yapacağız. İlla ki bilenler vardır, bilmeyenler de vardır. Bundan bir ay önce falan bir tane kuzumuzun ayağı kırılmış ama biz bunu anlayamadık. Ayağında şu şekilde bir şişlik oluştu. Burası da biraz bir iltihap toplaması yaptı. Yalnız şu anda hani şu kırık da şurada zaten. Ve bunu artık tutması için kara sakız yöntemi uygulayacağız. Kara sakız burada kip olacağı için biraz daha kara sakızla burayı saracağız. Ve burası tutacak. Ondan sonra kara sakız bu şişliği de çekecek. Çekmezse bile ayak tuttuktan sonra biz bir şekilde jilet yöntemiyle falan bu şişliği temizleyeceğiz. Daha önceden bir tane koyunumuzun şu kesimden kırılmıştı. Beton yemliğe düşüp bel kısmından tam kalça kemiğinden kara sakız sayesinde tutturmuştuk. Evet arkadaşlar, şu anda işlemimize başlayacağız. Biraz fazla mı olmuş? Biraz fazla mı yapayım abi?
Şimdi hayvanın dayanacağı şekle gelince arkadaşlar bunu biz ayağına saracağız. İnşallah. Bizim
Çıta konmayacak yer olduğu için biraz da ayağının alt tarafında şişlik var. O yüzden bu yöntemle yapacağız.
En azından eziyet çekmesini önleyeceğiz hayvanı. Fazla sağlıklı tutmasa da belki damızlık durumunu etkileyecek bu hayvanı. Normalde damızlığa kalacak bir dişi kuzuydu.
Şimdi sen şöyle alttan tutacağım. Bunu ayağa sabitleyeceğim. Alttan getireceğim bezi. Dur, sıcaklığa bak bakayım, el dayanıyor mu? Dur bir ben bakayım, dur. Daha var.
Az önce de dayanıyordu ya.
Kara sakız bu şekildeydi. Bu közde eritildi.
Ne bu hale geldi?
Bak bakayım, bir daha bak. Bakar. Donuyor mu?
Donmaya da başlamışlar.
Getir bak. Alttan. Alttan, alttan, alttan. Ta şu bölgeden saracağım. Yukarı doğru çek. Çek. Yavaş. Çek, gerdir. Gerdir. Şurayı altta doğru bük, bük aşağı doğru ucunu. Ucunu aşağı doğru bük yukarıyı. Şurayı sıvazla. Burayı al şimdi. Buraya yapışmıyor zaten. Al burayı. Şuralara yapıştır.
Yapıştı bu mu?
Altta aşağı doğru.
Evet arkadaşlar, şu anda kuzumuzun sarım işlemini gerçekleştirdik. Bezlerin açıkta kalan kısımlarını kesiyoruz ki sağa sola takılıp
Bu iç tarafta var. Bu taraftan bak.
ayağını acıtmasın diye. Nerede?
Ne orada var.
Yaklaşık bir hafta kalacağını söyle.
Yaklaşık bir haftada kalacak bu. Çıkartım işlemini de ılık suyla gerçekleştiriyoruz. Çünkü bildiğiniz gibi deriye yapışıyor kara sakız.
Şu ayağı tut. Alt tarafından göremiyoruz.
Biraz kara sakız açığa çıkartalım.
Alt tarafından. Tamam bırak. Dondu mu? Dondu. Bir soğuk su getirsene. Geç soğuk suya. Soğuk su koy bunu tut.
Soğuk su döktüğümüz zaman da şey yapar. Bezi ısıtır, yumuşatır.
Elinden sıvazla bak. Donmuş mu?
Şeyden sonra ister istemez bezle kara sakızın hepsi gelmeyecek. O kara sakız, kalan kara sakız tüyler büyüdükçe kendisi atıyor arkadaşlar. Ona herhangi bir yapacağımız bir işlem yok. O işlemi kara sakızları kendimiz çıkarmaya başlarsak hayvanın bu sefer de derisini zedeleriz, yara yaparız. Kötü yerdeki kırıklarda gayet etkili. Çıtayla sarım yapılamayan yerlerde. İltihabını da boşaltabildiğimiz kadarını boşalttık, şırıngayla çektik. Hani jilet sistemiyle açamadık kara sakız sardığımız için. Herhangi bir şey yaraya kaçar da yakarsa diye, daha kötü ederse diye.
Şunları topla, yün çuvalına at.
Evet arkadaşlar, işlemimizi bitirdik. Çok büyük sıklıkla da olmasa videolarımızın devamı geliyor. Takip etmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla hayırlı günler diliyorum.